Söz Taraftar'da programından herkese merhaba sevgili izleyenler. Fenerbahçe'mizin stadımızda Avusturya Wien'i konuk edeceği karşılaşma öncesinde Kadıköy'de sizler için taraftarlarımızın görüşlerini ve skor tahminlerini alacağız. Merhabalar, Fenerbahçe'miz Avusturya Wien'le karşılaşacak. Sence maçın skoru ne olur?
Ee, Evet biliyorum, zaten geleceğim Fenerbahçe'mizin maçına. Kazanacak zaten. dört sıfır bence. Arda Güler hat-trick yapar. Valencia atabilir ya, bu aralar iyi o.
Fenerbahçe'miz Avusturya Wien'i konuk edecek. Sizce maçın skoru ne olur?
Bence maçın skoru iki bir biter.
Kimler atar golleri?
Lincoln, Rossi.
Fenerbahçe'miz bu hafta Avusturya Wien'i konuk edecek. Sizce maçın skoru ne olur?
Ee, Bence üç bir biter maç. Ee, Golleri de Zajc, Ferdi ve Osayi atar.
Nasıl buluyorsunuz? Yeni sezonda takımımızın nasıl bir sezon bekliyor sizce?
Yeni sezondan gerçekten çok umutluyuz. Bütün taraftarlar olarak kenetlendik. Acayip bir tribün atmosferi vardı. İnşallah bu sezon şampiyon olacağız.
Dediğiniz gibi e, stadımızda Adana Demirspor karşılaşmasında müthiş bir atmosfer vardı. Siz de statta mıydınız?
Evet, ben de stat'taydım. Ee, maalesef her türlü tahriye maruz kaldık. Ona rağmen güzel bir maç olduğunu düşünüyorum.
Peki e, aynı şekilde Avusturya Wien karşılaşmasında da stadımızda olacak mısınız?
Evet, kesinlikle statta olacağım. Ee, takımımızı desteklemek için elimizden geleni yapıyoruz.
Fenerbahçe'miz bu hafta Avusturya Wien'i konuk edecek. Sizce maçın skoru ne olur?
iki bir olur diye düşünüyorum.
Kimlerden gol bekliyorsunuz?
Valencia'dan bekliyorum. Arda oynuyorsa Arda'dan bekliyorum.
Fenerbahçe'miz bu hafta Viyana'yı ağırlayacak. Neler söylemek istersiniz? Maçın skoru ne olur?
Ben maçın skorunu üç sıfır dört sıfır gibi düşünüyorum. Serdar Dursun var. Golleri atacak isimlerden. Emre Mor düşünüyorum. Zayt. Bir de oynarsa yeni transferimiz Pedro. Gollerimizi atacak isimler diye düşünüyorum.
Joao Pedro demişken yeni transferimizden aynı zamanda Emre Mor'dan da gol bekliyorsunuz. Yeni transferlerimiz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla hocamızın transferlerine güveniyoruz. Hocamız ne derse biz arkasındayız Fenerbahçe taraftarları olarak. Patron biliyordur diye düşünüyoruz yani.
Evet, dediğiniz gibi dünyaca ünlü, tecrübeli bir isim.
Aynen öyle. Güvenimiz tam.
Teşekkür ederim.
Hocamıza da, hocamıza da, oyuncularımıza da.
Teşekkür ederiz. Sizin de tahminlerinizi alabilir miyiz?
bir sıfır olsun, sıfır sıfır olsun. Hiçbir sıkıntı yok. Gruplara kalalım. Sonrası artık hocaya kalmış.
Kadıköy'de esnafımızla birlikteyiz. Merhabalar.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Avusturya Wien'i konuk edeceğiz. Sizce maçın skoru ne olur?
Ee, ilk maçı zaten iyi bir skorla kazandık. İnşallah ikinci maçı da iki sıfır veya da üç sıfır diyorum ben. İnşallah King bu sefer de gol atacak. Ee, Serdar Dursun diyorum, Valencia diyorum üçünü inşallah. üç sıfır alacağız diye düşünüyorum.
Arkada da görüyorum Fenerbahçe formasını.
Tabii ki, tabii ki biz e, Fenerbahçe'yiz. Biz doğuştan Fenerbahçeliyiz. Fenerbahçe'mizi çok seviyoruz. Fenerbahçe bizim için olmazsa olmazımız diyoruz. Ve diyoruz ki işte bu sene o sene diyoruz.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında.
yüzüncü yılında bu sene o sene Fenerbahçe Cumhuriyeti de olarak inşallah ikisini birlikte kutlayacağız. Ee, bu sene bizim yılımız olacak diye düşünüyorum.
Fenerbahçe'miz Avusturya Wien'i konuk edecek. Sizce maçın skoru ne olur? Neler söylemek istersiniz?
Ya bence maçın skoru yine bizim lehimize olur. Ya ben bir Fenerbahçeli olarak söylüyorum ki zaten onlar buraya geldiğinde de onları hani ya biz oraya gittik, onları ta, yani mahvettik, ben öyle düşünüyorum. Ya onlar pek oynayamadı, güzel oyun kuramadı. Yine oyun üstünlüğü deplasmanda da bizde oldu. Aynı şekilde onlar da buraya geldiğinde skor olarak üç bir, üç iki ama ya bizim üstünlüğümüz olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. üç bir veya üç iki düşünüyorum ben.
Peki golleri kimlerden bekliyorsunuz?
Golleri kimlerden bekliyorum? Ya Serdar Dursun gol atabilir. Çünkü kendisi biraz yukarı aşağı bir oyuncu, belli olmuyor. Ama ben şeyi çok isterim. Joao Pedro'nun da maça girip gol atmasını gerçekten isterim. Yani golleri kim atacak derseniz bence Zajc'in gol atma ihtimali var. Miha Zajc. Aynı şekilde Serdar Dursun ve Joao Pedro diyorum.
Joao Pedro demişken yeni transferimiz. Memnun musunuz yeni transferlerimizden, yeni teknik direktörümüzden neler düşünüyorsunuz?
Yeni transfer Joao Pedro bence müthiş. Yani kendisinin e, gollerine bakmıştım ben daha önce. Rövaşata golleri var, voleleri var, uzaktan şutları var. Yani etkili bir oyuncu aslında. Ama henüz kendisini Fenerbahçe'de oynarken görmedik. Görmeyi çok isterim. Yani bence güzel bir transfer. Hocamız da yani zaten baktığın zaman Jorge Jesus bir ismi bile yani yeterince şaşalı. Hani e, çok iyi bence hocamız çok iyi. Çok güzel oyun kuruyor, çok güzel oynatıyor. Etkili bir oyunu var. Pas yapan, böyle rakibe ağırlık veren, e, daha çok hücum ağırlıklı. Bence çok güzel. Muazzam.
Peki geçtiğimiz Adana Demirspor karşılaşmasında da çok güzel bir galibiyet aldık. Çok müthiş bir atmosfer verdi stadımızda. Eminim ki önümüzde Avusturya Wien maçında da aynı şekilde olacak. Siz stada gidiyor musunuz? Nerede izliyorsunuz? Nasıl takip ediyorsunuz?
Ben daha çok televizyondan takip ediyorum. Stada gitmeyi çok isterim. Henüz stada gitmedim ama gerçekten gitmeyi çok istiyorum. Ya ben daha çok maçları Fenerbahçe'mi televizyondan izliyorum. Ve hani gerçekten keyif aldığımı söyleyebilirim.
Fenerbahçe'miz bu hafta Avusturya Viyen'i konuk edecek. Sence maçın skoru ne olur?
Ee, üç sıfır Fenerbahçe alır diyorum ben.
Kimlerden gol bekliyorsun?
Valencia, Miha Zajc ve e, Joshua King.
Sence bu sezon Fenerbahçe şampiyon olacak mı?
İnşallah bu sene şampiyon olacağız.
Üzerinde de çubuklu forman var. Arkada da efsane kaptanımız Alex de Souza'nın heykeli. Az önce de fotoğraf çekiliyordun. Beğendin mi?
Çok güzel. Bursa'dan geldik gezmeye. İlk buraya geldik neredeyse.
Hoş geldiniz. Sizin de tahmininizi alabilir miyiz?
Ee, ben üç bir diyorum. Fenerbahçe kazanacak. İnşallah bu sene U E F A'da da çok iyi yerlere geleceğiz diye tahmin ediyorum. Bu sene şampiyonluk senemiz. Kimse bu sene şampiyonluğu elimizden alamayacak inşallah.
İnşallah dediğiniz gibi Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında. Peki kimlerden gol bekliyorsunuz? üç gol dediniz.
Valencia, Serdar Dursun, bir de Miha Zajc'tan inşallah.
Sizin tahmininizi alabilir miyim sizce Fenerbahçe?
Ben de üç bir diyeyim.
üç bir kazanır. O zaman ailecek üç gol atmayı bekliyoruz. Evet. Bol gollü güzel bir galibiyet olsun. Sence maçın skoru ne olur?
üç sıfır biter, Arda Güler atar, Joshua King atar, Rossi veya e, defanstan birisi Osayi atabilir.
Sen stadımızı ziyarete mi geldin?
Evet, Aksaray'dan geldim.
Sırf burayı görmek için mi?
Evet.
Hoş geldin. Beğendin mi peki stadımızı?
Çok güzel.
Söz Taraftar'da programının sonuna geldik sevgili izleyenler. Fenerbahçe'mizin Avusturya Wien'le oynayacağı karşılaşma öncesinde her hafta olduğu gibi Kadıköy'de taraftarlarımızın görüşlerini ve skor tahminlerini sizler için aldık.